sohbetine. Şeyh'imin hoş sohbetine. Şeyh'imin hoş sohbetine gurup gurup insan gelir. Koşar iken hizmetine aşk, muhabbet, heyecan gelir. Hak'la haktır belli özü, tatlı baldan her bir sözü, nuru sîmâ cemâl yüzü, sohbetini duyan gelir. Okur kârî tatlı Kur'an, sarar gönülleri aşkı heyecan, olup meczup gönül ol an, sırrı hikmet beyan gelir. Taşar cezbe şeyhimizden, alır gamı kederi bizden, cezbe hali ötedir sözden, meczub Hakk'a şayan gelir. Meczub Hakk'a yaraşır, yaraşır halde gelir, liyakatlı halde gelir. Dolu aşkla belli özü, okşar gönlü her bir sözü, derken Allah görsen bizi, cezbe kalpten her an gelir. Üstad bir Allah dese tamam yakar yıkar yükledir ortalığı diyor. Haldir bu tatmayan bilmez. Aşkın hali dile gelmez. Gafil aşkı görse almaz. Yavaş yavaş yavan gelir. Gafil bu yola. Aşk çıkınca dilden söze, gizli sırrı vurma yüze. Böyle yansır böyle bize, hali gafil hayvan gelir. Görse dahi nahoş, hali aşkın güzel ve pek hoş. Gafil halin, aşkın halini nahoş da görse aşkın hali çok hoş diyor arkadaşlar. Hali aşk hoş. Gizlesem de gizlenmez hoş, hali cezbe seylan gelir, cezbe halleri sel gibi akar gelir. Yunusî'yim aklım gitti. Şeyhim beni meczub etti. Ummanı aşk alıp yuttu. Aklım benim hayran gelir. Rabbim ayıktırmasın bu güzel halden. Bu